Evet, bugün Erfelek ilçemize bağlı Başaran Köyü Açmalar Mahallesi'ndeyiz. Yaşar Akkaya ile birlikteyiz. Çok yakın zamanda Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Buradan gördüğünüz gibi hayvanlarımız bugün İstanbul'a gidecek. Merhaba Yaşar abi, nasılsın?
Merhaba, iyiyiz Allah'a şükür.
Evet, anlat bakalım bugün neler yapıyoruz burada?
Bugün işte hayvanlara bakıyoruz. Hayvanlara yükleyeceğiz hayırlısıyla.
İstanbul'a gidiyor hayvanlar.
İstanbul'a göndereceğiz, evet.
Kurbanlık satışı için.
Evet, İstanbul'a.
Hangi semte gidiyor?
Arnavutköy'e.
Arnavutköy'e. Toplamda kaç baş hayvan gidiyor bugün?
25.
25 baş.
Evet.
İstanbul'da da var tabii hayvanlarımız daha önceden gitmiş olan.
Evet, orada da var. Evet, orada da var.
Evet, biz de değerli Yücel Akkaya'nın daveti üzerine bu köye geldik.
Evet.
Kurban alacaklara da buradan sesleniyoruz. Tamamen doğal doğal Erfelek'ten, Başaran köyünden hayvanlarımız birazdan yola çıkacak.
Evet. Çıkacak.
Biz de bunu görüntülüyoruz. Ne diyelim o zaman, kurban almak isteyenler Yücel Akkaya'ya da ulaşsınlar efendim.
Evet.
Şimdi hayvanlarımızı yükleyeceğiz, onu da çekeceğiz.
Evet.
İzleyenlerimiz görsün.
Görsün, evet.
Gel oğlum, gel, gel. Gel oğlum, gel, gel, tamam.
Oğlum. Oğlum maşallah maşallah. Hadi oğlum. Hadi oğlum iyi bas. Hadi oğlum
Gel, gel oğlum, gel, gel. Gel oğlum, gel, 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 gel.
İleri.
Gel oğlum.
İleri, ileri. Hadi oğlum. Maşallah maşallah.
Evet Yücel Bey, memlekettesiniz, Erfelek'tesiniz.
Evet, Erfelek köyümüze geldik. Babamın beslediği kurbanlıkları getirmeye. Allah'ın izniyle İstanbul Arnavutköy'üne getirip müşterilerimizi bekleriz inşallah.
Evet, kaç baş hayvan götürüyoruz bugün?
Buradan bugün 25 baş hayvan yükleyeceğiz.
İstanbul'da yine var tabii ki malınız.
Tabii ki geçen seneki yerimiz kaç sene, 10-15 senedir aynı yerdeyiz. Yine değerli müşterilerimizi bekleriz Allah'ın izniyle.
Evet, biz zaten paylaşımlı telefon numarası bırakacağız. Oradan da ulaşabilirler.
Evet aynen, 0533 927 1296. Bu mallar Sinop Erfelek Başaran köyünün malıdır.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.